Merhabalar, bu videomuzda elmaya erken sürgün göz aşısı yapacağız. Nisan on ikisindeyiz. Bu aşı Mart'la Nisan arasında. Bakın şu gözler yapılması lazım. Az uyanmış, bunlara değil, çok büyüklere değil, az uyanmış ya da uyanmak üzere olanlara yapılması lazım. Bakın bu da aynı şekilde yakından yeşillenmiş azıcık. Bunu alıp anaç gövdesine koyarak aşımızı yapacağız. Bunu da yine kalemimizi kullanarak bakın şöyle. Şöyle bir çıkım yaptı. Çok temiz, çok güzel. Bunun sadece şu kısmını temizleyerek evet görüyorsunuz. Göz hunisi bölgede gözümüzü aldık. Ne demiştik? Çok az sürmüş olacak. Bu şekilde aşımızı yapacağız. Şimdi anacımıza geçiyoruz. Anacımızı yine ters, ters T göz aşısı yapacağız. Çünkü Nisan'dayız. Yağmurların zamanındayız. Yağmur yağıp da düz T açtığımız zaman e, kalem yuvasını olumsuz etkilemesin diye. Bu şekilde T'imizi açıyoruz. Bakın ağacımız gayet güzel kabuk veriyor. Bu şekilde görüldüğü gibi. Evet. Bak. Çok güzel bir kabuk verdi ağaç. Yine söylüyorum. Nisan yağmurlarından kalem yuvası ya da kalem koyacağımız göz olumsuz etkilenmesin diye ters T göz açtık. Daha sonra şekilde olduğu gibi bakın ne yapıyorum? Aldığım erken sürgün gözü buyurun açtım T'ye, ters T'ye oturttum. Neydi? Bundaki özellik yakalayacağımız göz sürmeye yakın göz açmış olacak. Bunu kullanırsak şuradaki filizlere bu aşı da yetişecektir. Aşağıdan başlayarak bakın Gözün altını birazcık da bastırarak bağlıyorum. Daha sonra ince bir şeyle gözün üstünü de yakın al kızım orayı. Görüyorsunuz. Bakın. Bunda amaç bu yuvaya yağmur suyu girip de bitkiye zarar vermesin diye bu şekilde bağlamamızı yaptık. Mart ve Nisan aylarında yapılır bu aşı. Şimdi neydi? Bunun bu ağaçlara, bu sürgünlere yetişmesi için şu kısımdan kesiyoruz. Bakın. Evet. Buraya şimdi aşı macunu süreceğim ve iple bağlayacağım. Bunu bağlamadan önce mevcut alt dallardaki sürgünlerimizi de alıyoruz ki aşı dışında besleme olmasın diye. Ne demiştik? Cam macunu kullanıyorum ben aşı macunu yerine. Şu ana kadar da gayet sıkıntı bir sorun yaşamadım. Tavsiye ederim. Son aşamadaydı. Aşamada işte yine aşı yerini bastırarak bakın açtığımız gözün yerine elmaya aşı yaptık. Sürgün göz aşısı, erken sürgün göz aşısı yaptık. Çöğürden yetişme, çekirdekten yetişme bir ağacımız vardı. Ona kırmızı elma aşısı yaptık. Erken göz aşısı. Süreci takip edeceğiz. Yine paylaşacağız. Mart ve Nisan aylarında yapılır bu aşı. Mutlaka deneyin. Ama gözleri o şekilde yakalamanız lazım. Sürmeye yakın, çok açmamış şekilde yakaladığınız takdirde onu çıkaracaksınız. Onu aşılayacaksınız. Aksi takdirde diğer aşılarınız sürdüğü için veya çiçek açtığı için tutmayacaktır. Zamanınız ve emeğiniz de boşuna gidecektir. Elma erken sürgün göz aşısı yaptık. Nisan'ın on ikisindeyiz. Bazı arkadaşlar diyor ki işte bölge belirtirseniz iyi olur. Evet, İstanbul'dayız, Marmara bölgesindeyiz. Ee, diğer bölgelerde de aynı şekilde gözleri yakalama anı, o anı yakaladığınız zaman bu aşıyı yapabilirsiniz. Yani kar var, şey var, geç açtı, tamam geç açabilir ama gözleri az sürmüş halde yakaladığınız zaman bölgenize göre bu aşıyı da yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.